5 adımda pozitif düşünceyi öğren sloganı altında ufak bir video hazırlayayım dedim size. İlk adımınız, durumu kabul edin. Diyelim ki cep telefonunuz düştü, parçalandı. Bir kaza yaptınız. Başınıza bir olay geldi. Değiştiremeyeceğiniz oldu bir kere. Önce bunu bir kabul edin. Değiştiremeyeceğiniz için değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabul etmek ilk adımdır pozitif düşünceye götüren. İkinci adım, durum ve olaylara iyi ya da kötü anlam yüklemeyi bırakın. Eşiniz, hayat arkadaşınız, misal veriyorum, sizi terk etti. Çok kötü oldu, terk edildim duygusuna kaptırırsanız kendinizi, bu düşüncelere kaptırırsanız kendinizi kötü bir anlam yüklemiş olursunuz. Efendime söyleyeyim, ya hele şükür gitti, problemlerim bitti, yeniler gelecek, yeni birini hayatıma alacağım dediğiniz an iyi bir anlam yüklemiş oluyorsunuz. Bunu da bırakın, bunu da yapmayın. İyi ya da kötü bir anlam yüklemeden evet, ilişkim bitti. Nokta. Üçüncü adım. Değiştiremeyeceğiniz durumları kabul edin. Yani hayat arkadaşınız gitti ve gelmeyecek bir daha. Kabul edin. Ya da dikkat etmediniz. Kış günü yemek yediniz ve 5-6 kilo aldınız. Burada aman niye büyük aptallık yaptım, boğazımı tutamadım gibi negatif duygulara girmek yerine anında kabul edip çözüm yolları aramaya geçin. Ne yapabilirim? Bir program hazırlayabilirim kendime. Geçmişe yönelik hiçbir şeyi değiştiremezsiniz ama geleceğe yönelik değiştirebilirsiniz. Yani değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabul ettiğiniz anda değiştirebileceğiniz şeylerin çizgisini çizebilirsiniz. Dördüncü adım. Negatif durumlardan, olaylardan ve insanlardan uzak durun. Yani mesela haberler. Haber dinlemeyin. Zaten haberlerin %99,9'u kötü. Beynimizi, bilinçaltımızı zehirliyor diyorum ben. Negatif insanlar enerjimizi tamamen aşağıya çeker ve biz de kendimizi negatif düşüncelerde buluruz. Uzaklaşın.
Size işte bir diskoya gitmek ya da bir eğlence merkezine gitmek iyi gelmiyor ise o tür ortamlara girmeyin. Beşinci adım. Durmadan sürekli bir negatif düşünce, sürekli sürekli varsa lütfen onu yok etmeye çalışmayın. Çünkü ne kadar yok etmeye çalışırsanız o düşünceyi bir o kadar güçlendirmiş oluyorsunuz. Bu bilimsel olarak da kanıtlanmış. Şöyle diyebilirsiniz kendinize. Evet, bu düşünce var. Kabul etmek, dikkat edin. Evet, şu an burada bir yağmur bulutu gibi geldi. Yağmur bulutu gibi de çekip gidecek. Ve hayatta öyle durumlar ve haller vardır ki böyle büyük bir çaresizlik yaşatır kişiye. İşte o durumlarda bulursanız kendinizi o negatif düşüncede ben bunu asla aşamayacağım, yapamayacağım, başaramayacağım. O zaman da şunu düşünün. Bu büyük bir yardımcı oluyor. Yok etmeye çalışmayın o duygunuzu, o negatif düşüncelerinizi. Bilakis ben geçmişte nice zorluktan geçtim, yendim. Bu da bitecek. Her gecenin bir sabahı var. Evet, başarılar diliyorum. Tekrar adımları saymamı ister misiniz? İlk adım, durumu kabul et. İkinci adım, olay ve durumlara anlam yükleme, iyi ya da kötü. Üçüncü adım, değiştiremeyeceğin şeylere enerji sarf etme. Değiştirebileceklerine yoğunlaş. Dördüncü adım, negatif durum, ortam ve insanlardan uzak dur. Beşinci adım, negatif bir düşünceyi yok etme, bastırma. Onu güçlendirmiş olursun. Bilakis yağmur bulutuna benzet, geldi ve çekip gidecek. Başarılar. Kendinize iyi bakın. Bu ara son olarak da şunu söyleyeyim. Pozitif düşüneceğim, sürekli pozitif olacağım diye kendinizi lütfen zorlamayın. Durumlar vardır, haller vardır. Orada pozitif olmak ya da düşünmek yersizdir. Örneğin aldatan bir eşiniz var ve siz polyannacılık yapıp aman benim eşim çok iyi deyip göz yummak, pozitif düşünüyorsunuz ya, pozitifsiniz ya, görmezlikten gelmek sizi zamanla hasta eder. Yani var olan gerçekler varsa ve sizin orada bir şeyler yapmanız gerekiyorsa ve siz polyanacılık yapıp her şeyi iyiye yorumluyorsanız bu da sağlıklı değildir. Bu durumda çünkü bilinçaltı bastırdıklarınızı sizi hasta ederek sinyaller. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.